41. sorumuz. Bir küme tanımlanmış. Kümenin elemanları eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 sayılarından oluşuyor. Kümesinden seçilen 3 farklı elemanın toplamından bahsediyor. Buna göre bu toplamın sonucu kaç farklı değer alır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar buradan seçeceğimiz 3 tane sayının toplamı en az kaç olabilir? Onu bir hesaplayalım. 3 sayının toplamı en az, şimdi az olması için bu kümedeki en küçük 3 değeri almamız lazım. Yani eksi 5, eksi 4, eksi 3 aldığımızda eksi 5, eksi 4, eksi 3 topladığımızda toplamları en az eksi 12 olur. Mesela ne olabilir? Eksi 5, eksi 4, eksi 2 alsaydık mesela. Bu 3 sayıyı da seçebilirdik. Eksi 5, eksi 4, eksi 2 alırsak eksi 11 de bulabiliyoruz. Mesela eksi 5, eksi 4, eksi 1 alırsak eksi 10 da bulabiliyoruz. Dikkat ederseniz sayılarımız en küçük eksi 12 ve artarak birer birer ilerliyor. Şimdi böyle devam ettiğimizde arkadaşlar bu 3 sayının toplamı en çok kaç olur ona bakalım. Peki toplamın çok olması için en büyük 3 değeri almamız lazım. Yani 5, 6, 7'yi alabiliriz. Toplayalım 5, 6, 7. Topladığımızda arkadaşlar 18 yapıyor. Şöyle yapabiliriz. Mesela 7, 6, 4'ü de alabiliriz. 4, 6, 7'yi de alabilirdik. Yani toplamları 17 yapıyor. Dikkat ederseniz eksi 12'den artı 18'e doğru birer birer bütün sayıları ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz. Peki kaç değer alır? Terim sayısına bakarız. Yani terim sayısı formülü hesaplayabilir. Son terim 18. Eksi ilk terim eksi 12 bölü birer birer artıyor. Bölü 1 artı 1. Burası artıya dönecektir. 18 artı 12 artı 1. Yani arkadaşlar 31 tane değer elde edebiliriz. Yani doğru seçeneğimiz B seçeneği olmalı.